Evet. Bu dersimizde yaptığımız bu haritaya bazı eklemeler yapacağız. İlk olarak e, şu pervaneye, yani değirmenin bu pervanesini e, dönme hareketi ekleyeceğiz. Şu an şu an herhangi bir hareketi yok. Oyuna başladığımızda herhangi bir hareketi yok. Herhangi bir aktöre nasıl dönme hareketi ekleyebiliriz? Bunun yani blueprint'le yapılabiliyor ama kolay bir yolu var. Bu mesh seçiliyken herhangi bir mesh, dönmesini istediğimiz mesh'i seçtikten sonra add component diyoruz. Ve buradan rotating movement component'ını ekliyoruz. Rotating movement. Rotating movement component'ını ekliyoruz. Ee, bu rotating movement component'ı eklenince şöyle biraz büyütürsek bu alanı, şöyle bir e, yani bu şeyin, aktörün ismi. Burada static mesh component var. Yani static mesh'in e, bir bileşeni var. Component bileşen demek. Bir de rotating movement diye bir component. Bir de böyle bir bileşen ekledik. Bunları böyle seçerek özelliklerine erişebiliyoruz şimdi ekledikten sonra. Rotating movement ekleyince hemen aktörü döndürmeye başlar. Şimdi biz normalde play'e bastığımız arkadaşlar, gördüğünüz gibi orada büyütürsek görebiliriz. Fakat ben e, bu şekilde değil de, yani karakterin olduğu yerden değil de ben direkt buradan başlamak istiyorum. Buradan oynatmak istiyorum. Bu durumda oka tıklayıp simulate diyeceğiz. Yani simülasyon. Play'in yanındaki oka bas, bakıp simulate diyeceğiz. Bakın ne yapıyor? Karakter olduğu yerden eksen etrafında dönüyor. Evet, bu şekilde eksen etrafında dönüyor. Tabi istediğimiz hareket bu değil. Peki bunu nasıl düzelteceğiz? Şimdi aktörü seçtiğimizde Rotating Movement'a tıkladığımızda burada Z diyor ya, Z. İşte bu dönmesini ayarlayan, rotation rate'i ayarlayan e, değer Z ekseninde, demek bunun Z ekseni oydu. Z ekseninde yüz seksen derece dönüyor. Bunu sıfır yapıyoruz. Bunun aslında Y ekseninde dönmesi lazım. Y eksenini seçip buna yirmi diyelim mesela. Play'e basalım. Evet, gördüğünüz gibi dönmeye başladı. Simulate modda açtığımızda bu şekilde oluyor arkadaşlar. Yani normal play moda şuradan tekrar selected viewport diyerek normal play moda buradan gelebiliriz. Bu şekilde değirmenimizi uzaktan baktığımızda döndüğünü görebiliyoruz.
Bunu yapalım. Bir iki dakika süre verelim dönme işini. Nasıl yaptık? Tıkladık değirmene. Add component dedik. Rotating movement component'ını ekledik. Daha sonra chatten hata verdi mobil. Hata verdi mobil. Mobility. Ha. Evet. E, mobility ile ilgili hata verebilir. Şöyle. Bakın simulate dediğimde bakın şu an oynamıyor. Tıkladığımda mobility off diyor. Static mesh component has to be, has to be movable. Yani static mesh component'ı, bu aktörün static mesh component denen şu şeyi movable olması lazım, eğer hareket etmesini istiyorsanız diyor. Şimdi rotating movement bunu hareket ettirmeye çalışıyor ama bu statik olduğu için mobility'si hareket edemiyor. O yüzden bunu movable yapmamız gerekiyor. Görüntü diyorlar. Yani bu şekilde en baştan yapayım. Rotating movement'ı sileyim. Önce seçtik bunu. Add component dedik. Rotating movement ekledik. Bu static mesh component'ta bu arada movable yapmamız gerekiyor. Movable yaptık. Rotating movement'a geldik. Burada Z'yi yüz seksen yaparsak simulate modda nasıl gözüküyor? Bu şekilde kendi eksenine dönüyor. Z ekseninde. Böyle ol-, olsun istemiyoruz tabi. Tekrar tıklayıp rotating movement'a gelip Z'yi sıfır yapıyoruz ve Y'yi de mesela yirmi yapıyoruz. Şimdi bunu play dediğimizde bakın bunun döndüğünü görebilirsiniz arkadaşlar. Y ekseninde döndüğünü görebilirsiniz. Evet, gölgeler build aldığımız zaman bozulabiliyor. Bu landscape'deki çözünürlükten kaynaklanıyor. Çözünürlüğün iyi olmamasından. E, landscape'e tıklayıp aşağı indiğimizde Static Lighting Resolution diye bir şey var. Bunu on yapıyoruz. Daha sonra gölgeler çok siyah oluyor. Gölgelerin siyahlığını biraz daha aydınlatmak için Skylight'a geliyoruz. Skylight. Ve bunu da e, stationary yapıp intensity yani parlaklık değerini on yaptık. Ve bunları yaptıktan sonra build alarak bu görüntüyü elde ettik. Daha güzel gölgeler, daha güzel, e, daha açık, daha gerçekçi gölgeler elde ettik. Daha sonra save all diyerek kaydettik.
Evet. Daha sonra bazı kutular ekleyebiliriz. Bir tane kutu vardı burada. Advanced Flashback Mesh'in içinde S M Create Closed diye bir mesh var. Bunu bazı yerlere ekleyebilirim. Bunu işte Simulate Physics'ini açabiliriz. Simulate Physics'ini açtım. Bunu daha sonra alt tuşuyla şöyle çoğaltıp belirli yerlere Simulate Physics açıkken zaten düşecektir. Yere düşecektir. Orada durmayacaktır. Play'e bastığımızda bakın kutuların yere düştüğünü, kutuları da yerinden oynatabildiğimizi görüyoruz arkadaşlar. Bundan sonra da şey değil yani aktörün simulate fizik yapılan aktör her karede hesaplanması lazım. Her karede olmasa da belli sürelerle onu işlemci işlemci üzerine binen bir yük. İşlemci sürekli onun fizik kurallarına göre nereye ne yapacağını hesaplaması lazım. O yüzden Simulate Physics aktif değil. Ama biz kutuyu ekleyip fizik kurallarını açıp burada da işte mesela sürtünme katsayıları falan var. Bu değerleri de oynayabilirsiniz. İşte mesela Enable Gravity. Mesela yer çekimini buradan açıp kapatma olayları falan var. Bu şekilde fizik kurallarını aktive ettik. <clears throat> Gördüğünüz gibi kutuları oynatabiliyoruz yerinden. Evet, bir şey daha var arkadaşlar. O da şu. Sketchfab'dan e, bir kartal ekleyeceğiz. Sketchfab'ı getiriyorum. Eagle. Eagle'ı ekliyorum. Eagle yazıyorum. Eagle kartal demek. Ee, burada burada arkadaşlar şu Animated Eagle. İsterseniz daha kolay bulmamız için downloadable ve animated'ı seçebiliriz. Bunu bunu daha kolay bulmak için. Burada şu birincisi Animated Eagle. Arkada taşlı bir şey var. Bu bizim kartalımız. Güzel bir model. Animasyon da var. Şu şekilde <coughs> İşte bunu indireceğiz. Download üç D Model diyoruz. Ee, orijinal format F B X. Evet, bu şekilde download diyerek download diyerek indiriyoruz. iki nokta iki megabaytlık gayet de küçük bir boyutu var. Klasörde gösterdiğim e, bunu sağ tuş klasörü çıkart diyerek çıkartalım Animated Eagle'ı. E, buna tıklayalım. Yine source e, var. Bir de textures dosyası var. Kartalın şeyleri, tekstür dosyaları. Şimdi e, hemen bir klasör oluşturalım Unreal'ın içinde. Şöyle Content'a gelelim. Content'a gelelim. Burada sağ tuş Characters diye bir klasör oluşturayım. Characters'in içine girelim. Bir klasör daha. Eagle. Characters içinde Eagle. Şimdi bu klasörü oluşturduktan sonra Animated Eagle'ın içine açıp Source'un içine girip Eagle iki. Bunu sürükleyip bırakıyorum. Tabii bu animasyon olduğundan dolayı animasyon da import etmem lazım burada benim. Bakın burada import animations aktif değil. Şimdi aktif olmadan import ettiğimizde animasyon gözükmez. Ee, bu durumda animasyonu göremeyiz ve oynatamayız. O yüzden burada import animations seçili olması lazım. Skeleton seçili olmayacak. Çünkü skeletonu kendi oluşturacak. Zaten var. E, Mesh'in içinde skeleton var. Kendi oluştursun. Import dediğimizde e, biraz uzun sürebilir bu işlem. Çünkü e, animasyonu bayağı büyük bir animasyon. Ve bütün kemikler için animasyon datası var. <coughs> Tabii bu uzun sürebiliyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kemikleri e, mesh'i ekledik. Bir e, warning verdi. Yani uyarı verdi. Yani bazı şeyler e, yani oradan aktardığımız için bazı küçük bir uyarı verdi. Önemli değil. Kapatalım. Animasyonu açtığımızda bakın animasyonu görebiliyorsak sıkıntı yok demektir. Bu şekilde. Bu burada dursun. İsterseniz bunun direkt e, animasyon olarak da şöyle atabiliriz. Yani böyle karakterin animasyonu olarak da şöyle tepede bir yerde uçuyor gibi yapabiliriz. Bunu sinematikte kullanacağız zaten.
Orada kanat çırpar bir vaziyette duruyor şimdilik.
Hocam ben bu kartalı kullanmıştım da bu kartala mesela e, yukarıdan baktığınızda ayaklarını görebiliyorsunuz. Bir alt şeyinde bir saçmalık var şeylerin.
İnşallah çözeceğiz şimdi. Evet, burada bir sıkıntı var. Ee, mata, yani burada hakikaten yukarıdan baktığında ayakları gözüküyor. Böyle bir problem var. Bunun sebebi materyali aktardığımız yerde e, materyal translucent, yani şeffaf olarak eklenmiş. Yani saydam, daha doğrusu şeffaf değil mi? Saydam. Saydam bir materyal olarak eklenmiş. Bunu biz opaque alacağız. Nedense yani bunun sebebi de herhalde tüylerinin biraz daha güzel gözükmesi için e, bazı yerlerinin, şurası mesela tüylerin olduğu yerlerin şeffaf, yani birazcık e, saydam yapmaya çalışmış. Ondan kaynaklanıyor. Evet, bu şekilde materyali düzenledik. Masked yaptım. Ee, normal çalışıyor. Masked'ın çıkışını opacity mask'a taktık. Daha sonra roughness, yani pürüzlülüğü de bir yaptım. Yani böylece pürüzlü bir e, yüzey oldu. Ve parlamalar engellenmiş oldu. Bu sayede bu şekilde bir görüntü elde etmiş olduk. Ve yukarıdan baktığında şeffaflık olmadığından dolayı herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Bunu sinematikte de kullanacağız. Bir rakamını eklemek için bir tuşuna basıyorum. Bastığınızda bu şekilde ekliyor. Ee, eğer üç ile beraber basarsanız bu şekilde ekliyor. iki ile beraber basınca da ikili ekliyor. Yani iki değeri olan bir şey ekliyor. üç değeri olan bir şey ekliyor üç ile beraber. bir ile beraber basarsanız bir değeri bir tek değer olan bir e, şey ekliyor. Constant Material Expression Constant ekliyor bir tane. Sonra sol taraftan bir yapıp bunu e, buraya taktığınız zaman roughness'ı vermiş oluyorsunuz. İsterseniz specular'ı da sıfır yapalım. Specular parlama demektir. Onu da sıfır yapalım. Bir de öyle bakalım. Evet, daha bakın ha specular'ı specular'ı sıfır yaptığımda arkadaşlar, yani parlamaları tamamen kapattım. Roughness'ı bir yaptım. Specular'ı da sıfır yaptım. Gördüğünüz gibi kartal parlaması bitti. Daha güzel bir görüntü oldu. Belki roughness'ı biraz açabiliriz. Yani hafif bir e, üzerinde küçücük bir yansıma olabilir. Belki sıfır nokta sekiz yapalım, bir deneyelim. Tabi bu compile işi bayağı uzun sürer materyalde.
Eagle'a bakalım. Hmm. Sanki böyle daha mı iyi oldu bilmiyorum. sıfır nokta sekiz yapınca daha güzel gibi durdu. Böyle kalsın madem.